Gülüşünle mest eyledin, sen melek misin güzellik? Beni benden alıp gittin, sen melek misin güzellik? Beni benden alıp gittin, sen melek misin güzellik? Çiçekli fistanın vardı, saçların yana tarardın. Aklımı başımdan aldın, sen melek misin güzellik? Aklımı başımdan aldın, sen melek misin güzellik? Böyle baygın bakma bana, aşık oldum anlasana. Kurban olurum yoluna, sen melek misin güzellik? Kurban olurum yoluna, sen melek misin güzellik? Bir bedende buluşalım, mutluluğa ulaşalım. Melahatım kavuşalım, sen melek misin güzellik? Melahatım kavuşalım, sen melek misin güzellik? Melahatım kavuşalım, sen melek misin güzellik?